Mart ve Nisan aylarında etkili olan zirai don, Türkiye genelinde 65 ili etkileyerek meyve bahçelerinde büyük kayıplara yol açtı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, bu Kahramanmaraş depremi kadar büyük bir afet açıklamasını yaptı. Özellikle Mihalıççık ilçesinde kiraz üreticileri %100 zararla karşı karşıya kaldı. İlçede 20 yıldır üretim yapan Tamer Dönmez, bu yılki zararın 7-8 milyon lira civarında olduğunu söyledi.
Ama bu sene olağanüstü bir durum yaşandı bölgemizde. Benim ve tüm üreticilerin, yani bölgede kiraz üretimi sıfır diyebiliriz. Üreticilerimiz, çiftçilerimiz kiraza yönelmişti. Bu sene ben dahil herkes bu don olayından mağdur oldu. Üretimimiz şu anda sıfır diyebiliriz yani. Sadece ağaçların işte rutin bakımlarını yapıp seneyi atlatmaya
Bayraktar, son 30 yılın en düşük sıcaklıklarının görüldüğünü, ürünlerin buna dayanmasının imkansız olduğunu belirtti.
Nisan ayında tabii bir miktar yağış geldi, buna sevindik. Kar yağışı geldi ama beklemediğimiz bir olay oldu. Arkasından don felaketi geldi. Şimdi tabii son yıllarda doğal afetlerin sayısı artıyor. Doğal afetlerin sayısı aşağı yukarı 1257 rakamına geldi 2024 yılında. Bu 2014 yılında aşağı yukarı 500 seviyesindeydi. 2025 yılına da çok hızlı bir şekilde başladık. Doğal afet sayısının artacağını görüyoruz. 65 vilayeti kapsayan bu afet deprem afeti gibi büyük bir afet. Ve tarihimizin, bak son yılların demiyorum, tarihimizin en büyük tarımsal afetini yaşıyoruz şu an. Hem ürün sayısı açısından hem de il sayısı açısından çok büyük büyük bir felaketle karşı karşıyayız.